People who compete are the ones who don't retreat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam oyuna cefakar kılıç talon gelmiş ama peltek A böyle, hani kar değil kar, öyle mi söyleniyor tam olarak <laughs> bilmiyorum ama mükemmel bir kostüm gelmiş. Ben bugün yeni gelen kostümlerden Zed'i aldım, Talon'u aldım. Bugün talon çekiyorum, yarın büyük ihtimalle Zed'i çekerim. Aylin çok ısrar etti Kayle'ı da al diye, büyük ihtimalle Kayle'ı da alırım çünkü Kayle otuz günlük sınırlı süreli gelmiş. Bunlara bakmadım sınırlı süreli mi diye, direkt aldım zaten mainlerimden oldukları için ama bu kostüm fenasal kanka, bak çok iyi. Bak Vahşi Batılı'yı al elinde, tamam mı? Çöp kutusu var ya sağ tarafta, içine bırak. Al bununla oyna kral. Bu arada arka arkaya altı yedi maç kaybederek elomuzu bir tık düşürdük ama topluyoruz arkadaşlar. Bu aralar her şeyi topluyoruz. Bak Aylin'le arayı düzelttik. Böyle üç beş atışma vardı, topladık. Oyunu topluyoruz. Her şeyi topluyoruz. Full mental devam ediyoruz kanka. Çok konuştum. Nasıl oyun oynayacağız? Şimdi takıma baktığımızda Yasuo, Talon, Pyke, Vladimir ve Xayah görüyorum. Supportumuz tırt, tamam mı? Pyke'a mesela ne gerek var? Nerede bizim tankımız ya da Yasuo mesela? Yani aslında büyücümüz de var. Vladimir büyücümüz var. Yasuo ve Pyke pire girmişler. Mesela adamlar pire girmiş. Yasuo Pyke oynuyor reis. Niye biriniz tank almıyor ya da niye biriniz büyücü almıyor? Niye takım bozuyorsunuz? Neyse iki yüz tap iki yüz Yasuo, tap elli Xayah, tap iki yüz Pyke'ımız var ve Amele Balgam Spor e, oyunu bilmeyen bir Talon'umuz var. İnşallah bu Talon'u taşıyabiliriz. Kendisini de hiç sevmem zaten. Karşıya baktığımızda Jungle Singed görüyorum. Ne alaka? Top lane Zed var. Mid lane Yone var. Ve özel seri Caitlyn var oğlum adamda. Caitlyn'in kostümü bayağı pahalıydı. Onu bana Aylin almıştı. Ta bilmem kaç sene milyar yıl önce. Oradan hatırlıyorum çünkü. Ondan sonra daha satışa çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Oyunla bu aralar çok aram yok. Çok e, elo kasmadım falan ama hazır videonun başındayken size bir haberim var arkadaşlar. Öncelikle videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonunu tümüne çekerek haberdar olabilirsiniz. Facecam'li yapıyorum artık yayınları. Yavaş yavaş videoları da facecam'li alacağım. O yüzden abone olmanız ve like atmanız mükemmel önemli kanka. Facecam'li video istiyorsan bu videoya like atacaksın. Facecam'li video gelecek reis. Ondan sonra yoruma yazmayı biliyorsun. Abi çok yakışıklısın, abi şöylesin, öyle bir şey yok. Kardeşim atacaksın like'ı, yakışıklı abini göreceksin. Okey. Her neyse, şaka maka bir yana. Arkadaşlar dediğim gibi artık mentali falan yavaş yavaş topluyoruz. Arka plandaki işleri de hallediyoruz. Hemen red'i de keselim. Dediğim gibi işte Aylin'le de arayı düzelttik. Artık yayınlara ve oyunlara daha fazla zaman harcayabilirim. Wild Rift'e daha fazla zaman harcayabilirim. Artık bundan sonra fokusum tekrardan Wild Rift olacak. Oturup elo kasacağız. Top bir kasacağız. Yine saatler boyu yayın yapacağız. Yine Aylin ablanız chatte sizde takılacak falan. İşleri güçleri yoluna koyuyoruz kankalar. O yüzden artık elo kasma zamanı. Ama dün elo kasacağım diye girdim. yedi maç arka arkaya kaybettim. O ölür değil mi? Ölmedi lan. Allah'tan bozulmadı. Bozulsaydı fena tilt olurdum. Güzel.
Şimdi Yasuo Yone mid'de kapışıyor. Yasuo'nun dövmesi lazım. Hero olarak Yasuo tank kastığı için daha güçlü normalde. Yasuo derken aşağıdan bir kill geldi. Helal oğlum Zaya. Caitlyn'i de kesiyorsunuz gibi lan sanki. Bakmayacağım sürprizi kaçmasın diye. Hadi. Min haritadan izliyor mu? Döndü o, tamam. Hemen Blue'yu da keselim.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ben normalde Blue'yu almamam gerekiyor. Direkt yengeci alıp Blue'ya dönmem gerekiyor da. Bu seferlik buradan başlayalım. Genelde böyle olunca yengeci kaptırıyoruz ama çok maç kaybettiğim için e, sanıyorum ki loser e, matchup'tayımdır.
Bıçak sırtında.
Çünkü beş altı maç arka arkaya kaybettim. Derken Caitlyn'den bir kill geldi lan. Hayret. Şurayı da alalım, beş alalım, sonra bir gank atalım reis. Hemen ultimiz açılacak. Kostüm bu arada çok iyi değil mi? Biraz kostümü konuşalım. Bıçaklar mükemmel abi.
Çocuk oyuncağı.
Vahşi Batı'da şuriken atıyordu. Burada bıçak atıyor. Ben o yüzden çok beğendim.
Buradan sağ çıkamazlar.
Sesleri de gayet hoş olmuş. O Yone ölmez mi? Yasuo'yu kesti. Ay, o ultiyi tutsaydı beni kule altı kesebilirdi. İyi ki flash atmışım. Flash'ı boşa attım diyecektim. Tam yengeç duruyor.
Asla taviz vermem.
Ne alaka lan? Dur bakayım. Heh. E bu jungle nerede? Adamların jungle'ı yok. Oğlum Talon'un kostüm çok iyi değil mi? Elindeki tuttuğu kılıç falan ben çok hoş buldum. Kostüm hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz kesinlikle. Ama önemli kanka. Dünkü videoda ne dedim? Kanal hala Mobile Legends'ta kalmış dedim arkadaşlar. Dün kanalın ayarlarına baktım. Hala Mobile Legends falan yazıyor. Yeni düzelttim. O yüzden önümüzdeki videolarda like, yorum atmanız önemli. Ki kanal tekrardan Wild Rift kategorisine girsin. Hala Mobile Legends kategorisindeyiz. Onu keseriz de Smite flash'ım yok. Aha helal. Bitkinlik. Ölecek. Öldü.
Sadık.
Helal lan Pyke. Bitkinliğini aldık adamın. Çok iyi. Güzel. Koyalım base'i.
Bıçaklarım kalbine giden yolu er ya da geç.
iki sıfır. Oo, oğlum base atması da bayağı iyi lan. Base atmasına çok dikkat etmemiştim. Çok şık base atıyor. Bu kostüm Irelia ve Master Yi'yi hatırlatıyor bana nedense.
Buradan sağ çıkamazlar.
Tam böyle Master Yi vibe'ı var kostümde. Mid'de bir kapışma dönüyor. Red'imiz çıkacak. Abi kostüm bayağı hoş. Vallahi oturur yedi yirmi dört talon oynarım şimdi. Zaten güçlü şampiyon.
Bıçak sırtında.
Güzel. Oraya bir oynadık mı sanki? Totemleri yok. Oynadık buraya.
Bana ters gitme.
Ölür mü? Aha flash'ını da aldım. Çok iyi. Oğlum adamın hem bitkinin hem flash'ını aldım. Bak karşı A D C'nin. O da ölür. Lan. Allah Allah kaçıyor. Ka- Aa ulti attı. Tamam o kaçar. Oğlum ben niye adamın önden sıkıştırmadım ya? Beynim durdu bir an.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Oyun... Aa, oha totemlere bak.
Bu benim
Oğlum Yone niye aynı yere iki tane totem attın? Büyük ihtimal diğer totemi Singed atmıştır. Adamlarda Singed jungle var oğlum, ne alaka? Adam Singed'la jungle dönüyor, kafayı yersin.
Nelere sadık olduğun umurumda değil.
Vallahi Wild Rift oyuncuları manyamış.
Kılıcımı kemikleriyle bileyeceğim.
Tamam. Yo'mu Yu da alalım abi.
Bana ters
altmış gold. Oyna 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 oyna. Güzel. Helal Yasuo lan. Yasuo iyi oynuyor.
bıçaklarım kalbini er ya da geç bulacak.
Aha sattı bu. Flash attı. Oğlum helal lan Yasuo lan. Güzel, beş sıfır başladık, çok iyi.
Buradan sağ çıkamazlar.
Alabildiğimiz kadar da plate alalım. Tamam. Saldım kanka. Dragon var, alamet var. Daha ben base atmadım. Aha. Dragon gidiyor. Oğlum adam bizim ta...
Acınız.
Ha? Alo.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Beynim durdu, bir saniye çalacağım onu. Ah be. Biliyordum bu adamın bizi darlayacağını da, kes onu kanka, güzel. Bitkinlik yedim yine ya. Ölecek, o da öldü. Abi bitkinliği bitmiyor çocuğun ya. Bitkinlik flash, bitkinlik flash. Alamet gitmese bari. Dragon'u verdik. Singed'a bak. Singed'a bak, flash attı. Oğlum adam Singed jungle çalıştırıyor, şaka gibi lan. Ölmedi o ya.
Sadece aptallar onur için can verir.
Unlucky diyelim. Unlucky. Dragon'u vermemiz hoş olmadı ya. Dragon'u alacağını bilsem gider alamet alırdım. Keşke takasa girmeseydik. Pardon, takasa girseydik de ben alamet alıp yoluma baksaydım. Direkt gold'da öne geçerdim bir de vurdurup.
Asla taviz vermem.
Ah be. Yasuo iyi darlıyor ama vallahi beğendim. Agresif oynayan Yasuo'lar favorimdir genelde. Genelde Yasuo'yu alan enayi gibi oynuyor ya, alışmışız abi enayi Yasuo'lara. Agresif oynayan Yasuo'yu görünce takımı rahatlatıyorlar. Bu üstüme darlayacak benim. Bak geliyor. Zed de bana geliyor. Aldım. Aldım da kanka bak hayvan gibi üstüme koşuyorlar. Bak alo. Vladimir yukarıda minyon kesiyor ya. Alt kuleyi açın abi. Caitlyn düştü. Caitlyn'in düşmesi gerekiyordu. Tekti zaten adam. Düşsün yani bir zahmet.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Rakan gelmiş beni darlıyor. Güzel. İlk kuleyi aldık. Mid kuleyi de alacağız. Red'i alacaktım da direkt kuleye vurduracağım. Plate'ler kalkmadan. Bunu keser miyim?
Buradan sağ çıkamazlar.
Oy! Fenasal bir tek. Aha. Reis bir dursaydın da tek, ne güzel tek attık deseydik ya. Adam nasıl Singed oynuyor oğlum jungle'da?
Eleman ne Singed oynuyor jungle'da ya. Vallahi. Neyse bot lane'imiz üstün, midimiz üstün. Jungle'da da kafa kafayayız. Üstünlük yok. Adam altı sıfır oynuyor. Skoru bizden daha iyi de.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Goldlarımız kafa kafaya. Hemen hemen.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Zed Vladimir'i kesti. Abi şu Singed'ı nasıl keseceğiz ya? O ne abi? Eleman içimizde gezdiriyor. Neyi? Şeyi. Neydi lan o? Ne deniyor lan? Gaz mı? Gaz. Adam içimizde gaz gezdiriyoruz ha baba.
Kılıcımı kemikleriyle bileyeceğim.
Zehirli gaz. Kessin onu güzel. Şu ölsün artık. Yine kaçtı. Ya taşıyor. Smite'le öldürürüm adamı. Shutdown aldım dokuz yüz gold. Nice. Adamı smite'le öldürürüm bak vallahi. That's nice diyor. Eyvallah kanka eyvallah. Sana da nice. Gold'da bayağı öndeyim.
Bıçak sırtında.
Şu an var ya combo yaptım yapıştırırım yere. iki üç K gold farkım var rakipten. Kostüm fenasal iyi ya. Kostüm çok iyi ya. Oğlum kostümün güzelliği motivasyonumu enerjimi arttırdı. Bu ne güzellik ya. Aylin'e benziyor. He.
Bana ters gitme.
<laughs> Oraya da hemen bir yapıştıralım kanka. E, at, atlayamadım ya. Ulti boşa gitti.
İsimsizler mezarlıkta bir ceset daha.
Güzel blue'sunu da aldım. O blue'yu alın abi. Tam pay kaldı.
Bıçak sırtında.
Güzel. Çok darlamayın abi Singed'ın üstüne. Kesemeyiz o adamı ya. Bak öldün sen. Aha. Helal. Nice lan Yasuo. Bak Singed onu görmüyoruz sanıyor. Bak bak bak. Ah be. Dragon çıkacak, ölmememiz lazım. İkinci ejder. İlk ejderi verdik. Bu ejderi almamız lazım. Bunu da verirsek üçüncüyü yüzde yüz almamız lazım. Yoksa adamlara alev ruhu kazandırırız. Adamların alev ruhu alması demek bizim oyunu alt F dört atıp kapatmamız demek.
Asla taviz vermem.
Direkt telefonu çöpe atmamız da aynı şey. O yüzden bu Dragon'da güzel savaşmamız lazım. Vladimir'in gelmesi lazım artık. Orayı bir salsan mı artık reis sen de? Yatılıya kaldın yukarıda ama. Dragon çıkacak.
Kimlere sadık olduğum umurumda değil.
Rakip çok geride ya. Tamam alırız bunu direkt. Bak Caitlyn aşağıda, Rakan midde, Zed yukarıda.
Bu benim en sevdiğim.
Görüşlerimizin hepsi var. Gelmiyorlar, güzel. Bu çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Oyunu biraz daha üstünlüğü aldık biz kendi üstümüze.
Sadece aptallar onun için can verir.
Şu Yone'nin hareketlere bir... Öl artık. Yine bitkinlik attı. Öl artık. Abi öl artık lan. Aha. Oy. Az kalsın ölüyordum. Rakan yok. Xayah yok fight'ta. Rakan Xayah karıştı.
Kılıcımı kemikleriyle bileyeceğim.
Güzel. İstemeden bir fight başlattım adama tek atayım diye de fight kazandık lan. Word oldu. Zed ölmedi. Ah Zed ölmedi. Singed hala içimizde gezdiriyor. Aha. Helal lan Yasuo oğlum, Yasuo iyi ya.
Valla güzel Yasuo oynuyor çocuk bayağı.
Bana ters gitme.
Kostümü dandirik ama. İyi Yasuo'lar dandirik kostümle oynar zaten. Faker misali. Anlayana. <clears throat> Ölme oğlum midde. Bak abi midde fight'a gelmedin. Ya kankam, kankam, kankamsın.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Fight'a gelmedin. Aşağıda inhibitör açtın. Okey. Niye biz yokken fightlıyorsun? Neyse. Bir daha fight var midde. Geliyor, ultim var. Uf helal Yasuo. Oğlum helal lan. Geliyorum oraya. Caitlyn de var. Güzel düştü bu. Devam et.
Gece aptallar
Düşür onu. Nereye gitti lan o? Nerede lan o? Oğlum nereye gitti lan? Geri döndü herhalde, göremedim. Hızlı oynadı. Blue'su çıkıyor. <clears throat> Alalım kanka Blue'yu. Ya Vladimir. Oğlum Vladimir oyunda yok lan.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Kaç saattir. Abi ne zaman mini haritaya baksam adam yukarıda minyon pushluyor. Oyun bitti kral. Ne zaman geleceğini içimize de oyuna dahil olacaksın. Çok merak ettim.
Bana ters gitme.
Ben direkt auto build'den kasıyorum. Abi ölme be.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Güzel yakaladılar seni aşağıda. Barona girmezler herhalde. Bir kişi eksikler. Barona girerlerse alırlar. Aşağıdan dağıtır mıyız oyunu? Biz gireriz lan aslında. Yok biz de giremeyiz. Yone aşağıda. Caitlyn mid'de.
Bıçak sırtı.
O, sen o Blue'yu Blue'mu çaldı ya Vladimir. Zaten oyuna bir yararın yok. Neyse. Gel gel gel. Hepsi aşağıda. Gir barona, gir barona. Gel gel, hepsi aşağıda kanka. Bunu bana tanklatmayın ama ölürüm. Singed base attı lan.
Bol.
Güzel. F P S'im çok düşüyor. F P S'im düşüyor. Ya ya ooo. Rakan bana zıpladı ya. Toplayın orayı. Hiçbir şeyleri yok. Ya. Böyle A P Rakan bana zıpladı ya. Çok yanlış girdik oraya. Çok yanlış girdim ya. Benim hatam. Biraz daha geç girmem gerekiyordu. Ölme. Helal. Ölme lan. Ah be. Kestin onu. Caitlyn'de ne bitkinlik var moruk, böyle bit. Ah. Oy oy. Oğlum çok iyi lan. Helal lan. Vallahi takım iyi oynuyor.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Skorumuz otuz birde otuz iki oldu. Eline sağlık Pyke. Bizi otuz iki skor yaptın. Eyvallah. Buraya da alalım hemen. Kostüm çok iyi benim ya. Üçüncü ejder çıkacak. kırk saniyesi var. otuz sekiz saniye, otuz yedi saniye. Burada bir oyun yapalım. Mesela şu Zed'e çökelim. Bak bu çok ileride. Ben onu yakalarım ama. Benden kaçamaz bence. Totemi var. Aha. Oy, fenasal.
Bana ters gitme.
Fenasal yok oluş. Dragon bizde, Zed yok. İşte şu hareketler oyun kazandırıyor abi. Böyle yaptın mı, bir kişi çıkarttın mı, böyle eksilttin mi rakibi? Çok rahatlatıyorsun oyunu takımın adına. Pyke da mesela tek başına iyi adam çıkarıyor bu maç. Ben de çıkarıyorum. İki suikastçı yapıyoruz.
Çocuk oyuncağı.
Rakipte de hardcore tank olmaması aslında bize biraz rahat ettiriyor bu oyunda. Adamlarda Alistar Braum falan olsa düşman başına hiç oynayamayacağız. Güzel. Dragon'u da aldık.
Bıçak sırtında.
O Caitlyn'e bak şimdi. Ay. Öl artık. Öldü. Bitkinlik yedim yine. Bu da ölecek. Ah lan ölmedi. Ay ölmedi.
Sadece aptallar
Tamam tamam oyunu bitir. Gel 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 oyunu bitir gel. Yone doyuyor. Uzatmaya gerek yok ya.
tadına bak.
Yeter bu kadar. Güzel. Oğlum ne güzel oyundu lan. Vallahi keyif aldım ben bu maçtan. Aylar sonra Wild Rift oynarken keyif aldığımı hissettim. Güzel maçtı. Tabii yirmi dokuz damgaya kadar düştük. Tekrar otuz olduk. otuz beşte falan düştüm. Arka arkaya altı maç kaybettim. Dün bir zinza videosu çektirmediler be abi. otuz olduk tekrardan. yüzde doksan vermiş. Güzel.
Rüzgarı takip et.
Yasuo M V P olmuş. Vallahi bu maç kim M V P olursa olsun hak ediyor.
Ama arkanı kolla.
Bize de S vermiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.